Selamun aleyküm canolar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar yarın yani çarşamba günü Edirne Kapı Kuş Pazarı açık, bilginiz olsun. Edirne Kapı Kuş Pazarı'na gitmek isteyen arkadaşlar 500 TL'lere biniyorlar. 500 TL'lere Edirne Kapı Şehitliği durağında iniyorlar. Zaten şoför abiye söylerseniz o da yardımcı olur. Ben surların içerisindeki kuş pazarına gideceğim diyorsunuz. İndiğiniz duraktan sadece 5 dakika yürüyorsunuz arkadaşlar. Sadece 5 dakika. Tavuk almak isteyenler, horoz almak isteyenler, ördek almak isteyenler, muhabbet kuşu almak isteyenler, kanarya almak isteyenler, efendime söyleyeyim bıldırcın almak isteyenler, taze yumurta almak isteyenler, her türlü yem çeşidini almak isteyenler, güvercin alıp güvercin satmak isteyenler, gezmek isteyenler Edirne Kapı Şehitliği durağında iniyor ve surların içerisindeki tarihi Bizans surlarının içerisindeki kuş pazarına ulaşıyor. Arkadaşlar orada güzel bir kardeşlik ortamı var. Güzel bir arkadaşlık ortamı var. Ben kefilim. Kesinlikle kimse kimseye yanlış olmaz arkadaşlar. Ailenizle, çocuklarınızla, eşinizle rahatlıkla gidebileceğiniz bir yer. Dediğim gibi arkadaşlar ben kefilim bu konuda. Çünkü orayı işleten arkadaşlar, abilerim saygıdeğer, saygın insanlar. Dediğim gibi ailecek cümbür cemaat gezmeye gidebilirsiniz. Ben gelecek miyim? Benim gelip gelmeyeceğim belli değil. Çünkü mesafe bayağı uzak. Bir de sabah 9 sınırlaması, kısıtlaması var arkadaşlar. Ben saat 9'da buradan çıkarsam öğlen orada İstanbul trafiğinde kalma ihtimalim yüksek. Ama belli olmaz. Birol Karalı'nın işi sağı solu belli olmaz. Çünkü serbest meslek benim işim. Yarına planladığım bazı işler var. Onlar değişirse, o planlarda değişiklik olursa ben de basar gelirim arkadaşlar. Pekala, bir de şeyi hatırlatayım arkadaşlar. Şu anda kanalda çekiliş var arkadaşlar. Bilenler bilmeyenlere duyursunlar. Çekilişe nasıl katılacağız? Çekilişe katılan arkadaşların tekrardan katılmasına gerek yok canlar dostlar. Bakın ben size göstereceğim çekilişe nasıl katılacağınızı. Bakın çekiliş videosuna gelelim şuradan. Bakın arkadaşlar, Burkina Faso'dan, Afrika'dan Ali abimiz, Ali kardeşim bir miktar para gönderdi. Birol gençleri, çocukları sevindir diye. Onun isteği üzerine yaptığımız bir çekilişte Ahmet Yusuf'un da işi görülsün dedik arkadaşlar. Çekilişte çok güzel kuşlar var. Bakın çekiliş videosunu şimdi tıkladım.
Tabi açılırsa internetimiz. Hemen reklam girdi. Reklamları da mutlaka seyredin. Arkadaşlar bir kere bu videoyu bir seyredin, tamam mı? Çünkü çekilişi niçin yapıyoruz? Çekilişteki kuşları tanıttığımız video bu. Hem dedi ki Ahmet Yusuf'un işi görülsün. Buradan sizi Ahmet Yusuf'un bir videosuna yönlendireceğiz arkadaşlar. Çekilişte neler vardı? Elimizdeki kuşlar nelerdi? Söyleyelim bakalım. Bir takım Rus kuşu vardı arkadaşlar. Bu internet niye böyle ya? Ha, niye böyle bu internet? Çok yavaş. Bakın arkadaşlar çekilişteki kuşlar da bunlar. Bir takım Rus kuşu vardı. Bir tane arka tepe miskimiz var. Paslı, yanar dönerli. Bir tane arka tepe ballımız var. Bir tane de erkek baba dumanlımız var çekilişte. Toplamda 5 tane kuş. Pekala bu çekilişe katılmak için ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce Birol Karalı kanalına abone olacaksınız. Tıklayacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz arkadaşlar şuradan. Videoyu seyrettiniz. Sonra bakın şu başlığın yanında ok işareti var arkadaşlar. Oraya tıkladım mı bir pencere açılıyor. Bakın hemen şu başlığın yanındaki ok işaretinden bahsediyorum. Bakın tıkladım. Şurada link çıkacak. Ahmet Yusuf'un kanalına yöneleceğiz. Ahmet Yusuf'un burada bir GTA videosu var. Bu videoyu da seyrettikten sonra arkadaşlar canlar abone olacaksınız. Bakın. Abone ol dedik. Arkadaşlar internet sıkıntılı. Videoyu beğendik, videoyu seyrettik ve yorum kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buraya herkese açık bir yorum ekle diyor. Tıklıyoruz. Ne yazıyoruz arkadaşlar buraya? Birol. Yani adınızı, soyadınızı yazın, yaşınızı yazın. Bir de ne istiyorum arkadaşlar? Yaşadığınız şehri. Gebze veya Darıca. Tıkladım ve çekilişe katılmış oldum arkadaşlar. Yani hem Birol Karalı kanalına abone olacaksınız, hem Ahmet Yusuf'un kanalına abone olacaksınız. Videoları izleyeceksiniz, videoları beğeneceksiniz. Çekilişi de arkadaşlar canlar yarın sabah sonuçlandıracağım inşallah. Yarın sabah çekilişi sonuçlandıracağım. Dediğim gibi bu video sadece bir şey videosuydu. Bilgi amaçlı videoydu. Edirne Kapı Kuş Pazarı yarın açık. Çekilişimizde yarın sonuçlandıracağız ve nasıl katılacağınızı gösterdim. Herkes Allah'a emanet olsun. Her hesaptan sadece bir yorum yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Her hesaptan birden fazla yorum yaparsanız elenirsiniz. Çekiliş size çıkmış olsa dahi elenirsiniz. Çünkü şike olarak kabul ediyoruz. Farklı hesaplar açarak da şansınızı arttırabilirsiniz. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Nasip kısmet. Belki yarın ben de Edirne Kapı Kuş Pazarı'na gelebilirim. Çekilişimizi atlamayın. Çekilişimizdeki kuşlar çok güzel. Voskiler. Oyun kuşları. Çok güzel arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun.